Ramazan bayramına son bir gün kala Sivas'ta son hazırlıklarını tamamlamak isteyen vatandaşlar kent merkezi ve pazarlarda yoğunluk oluşturdu.
Biz eski yerimizden çok memnunduk.
Eski yeriniz neresiydi?
Sirer Caddesi'nin oradaydık. Burada hem alan esnaflar için çok dar olmuş. İnsanlar içeriye giremiyor, ürünleri göremiyor. Yani pazarcılar için çok iyi. Bakın şöyle gösterebilirseniz. Pazarcıların yeri iyi ama esnaflarınki çok küçük. Yani ben memnun kalmadım açıkçası. Pazarcılar için çok güzel. Ama hani onların yerleri hem büyük, alanları geniş. Bize sadece iki metrekare. Yani e, ürünlerimi sergileyemiyorum, ürünlerimi açamıyorum, gösteremiyorum, insanlar içeri giremiyor. Yani alan olarak daha farklı bir yer, Sirer Caddesi olarak kalsaydı daha iyi olurdu.
Bundan önceki Bankalar Caddesi'ndeki yoğunluğumuz daha iyiydi.
Vallahi yerimizden memnunuz. Niye memnunuz? Çünkü Bankalar Caddesi'ne devamlı açıldığı için oralarda e, bu verimi alamıyorduk işin gerçeği yani. Biz belediyemizden her zaman için bu şekilde veyahut da böyle üstü kapalı bizim için daha iyi bir yer. Güneşleyin bak abla, çarpıldım yani. Şu anda e, halkın nabzına göre ilk günümüz olmasına nazaran güzel.
Bence bayram yoğunluğu güzel. Özellikle yani Arefe Şerife'den önce bu bayram yoğunluğu güzel. Belediye buraya güzel bir hizmet getirmiş. Ee, çarşıda daha önce de insanlar tezgah açmak istiyordu biliyorsunuz. Ee, böyle bir yerde toplayıp insanları buraya çekmek güzel olmuş bence. Metrekare olarak küçük olmuş çünkü biliyorsunuz bakın şu kadarcık bir alan, yaklaşık üç metre gibi bir alan. E, seneye hani bu ilk kez olan bir şey için belediyenin böyle bir şey yaşaması bence gayet normal. Biraz yapıcı olmak lazım böyle zamanlarda.
Öncelikle bütün Müslümanların bayramını kutluyorum. Bayram yoğunluğu var, evet. Biraz sade sıkıntımız, yer sıkıntımız var. İnsanlar geçerken zorlanıyor. Sıkıntımız bu. Onun dışında iyi.